Bu çift evlerinin içinde ürkütücü, gizemli bir kuyu buldu ve bu durum onları şok etti. Çift İngiltere'nin kırsalında tadilat gerektiren bu büyük evi satın aldılar. Hemen yenileme çalışmalarına başladılar. Ancak kısa süre sonra mutfak zeminindeki gizli kapıyı fark etmeleriyle tadilatı durdurmak zorunda kaldılar. Bu kapı altı metre derinliğinde bir kuyuya açılıyordu. Önceki ev sahipleri evi satarken bu sırrı onlardan saklamıştılar. Kocası hemen bir mıknatıs alıp balıkçılık yaparak ne bulabileceklerini görmeye çalıştı. Birkaç keskin çivi ve bir at nalı buldular. Hatta suyun güvenli olup olmadığını kontrol ettiler ve Halka filmindeki kız gibi giyinerek kuyuda fotoğraf bile çekildiler. Kuyu zamanla hoşlarına gitmeye başladı. Bu yüzden yenileme çalışmalarına kuyuyu olduğu gibi koruyarak devam ettiler. Kuyunun üst kısmına dairesel çelik bir bilezik yerleştirdiler. Hem üstüne hem de altına ışıklar eklediler ve son olarak üzerine dev bir cam kapak koydular. Tadilat çalışmaları bitti ama kuyudaki su yükselirse ne yapacakları hakkında hiçbir fikirleri yok.